Il était une fois les Amériques, c'est l'histoire que je vais.
Kuzeyin Fatihleri.
Gelin son bir kez daha kuzeye, buzlar ülkesi Alaska'ya doğru uzanalım. Çünkü oraya başka insanlar da gelecek. Acaba buraya 10 ya da 12 bin yıl önce karadan dolaşarak mı gelmişlerdi? Yoksa 4 bin yıl önce hafif kayıklarıyla mı gelmişlerdi? Aslında ikisi de doğru. Hatta bazılarının bir buzdağı üzerinde geldiği bile söylenir. Düşünebiliyor musunuz? Ama ne olursa olsun onların Amerika kıtasına yerleşen ilk göçmen grubu olduğu sanılmaktadır. Kuzeye ayak basan bu insanların orada karşılaşacağı yaşam koşulları dünyada olabilecek en zor koşullardı.
Göçmek için kötü havanın geçmesini bekleyebilirdik.
Bildiğin gibi av berbat geçti. Kış için hiç yiyeceğimiz kalmadı.
Pierre haklı. Acilen yiyecek bulmalıyız yoksa açlık başlar.
Nerede olduğumuzu biliyorum. Birkaç saat daha gidince güzel bir yere varacağız.
Siz beni beklemeden gidin. Kendimi biraz yorgun hissediyorum. Hadi ama lütfen yola devam edin. Gün batmadan oraya varmalısınız.
Tamam ama Piero sana eşlik edecek. İşte burası bize uygun. Deniz tam karşımızda. Güzel. Buraya gelin. Burası sağlam görünüyor. Hey!
Bizimle geldiğin için teşekkür ederiz. Susamış olmalısın.
Bakın işte güneş, ilkbahar yaklaşıyor.
İlerideki buzulların üzerinde güzel bir fok vardı. Zıpkını kullanmak için kayığımla ona iyice yaklaştım. Derken hiç görmediğim kadar büyük bir fok alttan geldi ve hop!
Eğer kayığını önden ve arkadan deriyle kaplasaydın içi asla su dolmazdı.
<laughs>
Ne dedi ha, ne dedi?
Ya, kayığı şu şekilde veya şu şekilde deriyle kaplarsan içine asla su girmez dedi.
Harika bir fikir, evet çok iyi bir fikir. Sisteminiz bir işe yaramadı. İşe yarayacağını söylemiştin.
Ama bir şekilde işe yarayacaktır. Başka bir şey bulmalı. Prototipler her zaman böyledir. Sistemi kusursuzlaştırmak gerekir. Bir düşünelim. Evet, evet, evet. Hayır, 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 bu da olmaz.
Hayır, bu hiç olmaz. Bu şekilde ilerleyemezsin. Bu tamamen saçmalık. Asla olmaz. Hayır, hayır, hayır. Yine de küçük bir bağlantı kurabilirim. Evet, işte bu. Harika bir fikir.
Oh, oh, oh.
Tamam. Evet. Evet, evet.
Aha!
Evreka. Şimdi bir test edelim. Yapacağınız şey şu.
Sıra bende. <laughs>
Hadi gülümseyin biraz, siz de payınızı aldınız.
Bana kim vurdu? Neler oluyor? Bana ne yaptınız? Bu da ne demek?
Şef, şimdi ne yapmamız gerek söyler misin?
Sadece küçük bir buz duvarı bırakın ve yaz için üstüne deriden bir ev inşa edin.
Hadi gelin, yemek hazır. Ah.
Hadi şu taraftan gidelim.
Ya bekle şef. Bekle şef, geliyorum. Geliyorum. İmdat, imdat, yardım edin. Katil var.
Hayvan çok büyük, payını alacaksın ama bu son, anladın mı?
Peki benim payım ne olacak?
Şef, şef uyanın. Rengeyikleri koca bir sürü.
Evet, şu tarafta gördük.
Yakında kış başlayacak. Bu güzelim etleri kaçırmamalıyız. Nasıl bir taktik öneriyorsunuz?
Aslında bildiğim çok sayıda taktik var. Önce klasik bir taktik. Hayvanlara onları taklit ederek yaklaşabiliriz. Ama tabii rüzgara karşı. Göl taktiğini de uygulayabiliriz. Ama bu yeterli olmaz çünkü sayıları çok fazla. Bunun dışında önerebileceğim çok klasik bir taktik daha var.
Bu kış en azından stoğumuz var.
Ve herkesin giyebileceği kadar deri.
Böylece Amerika kıtasının kuzeyi ve kuzeydoğusundaki insan hareketlerini öğrendik. Şimdi de kuzeybatı sakinlerine bir göz atalım, yani Tulilere. Zira onlar yakında tüm kuzeye hakim olacaklar ve diğer halkların yerine geçecekler. Hepsi büyük bir avcı ve ayrılabilir sivri uçlu zıpkının ve su geçirmez kayıkların kaşifleri. Rahat yaşamak için toprak altında muhteşem evler yaptılar. Yağ lambasıyla hem aydınlandılar hem de ısındılar.
Ne kadar büyükler gördün mü? Bu kadar büyük bir balıktan çıkacak eti düşünebiliyor musun?
Balina mevsimi başladı. Hadi diğerlerine haber verelim. Yakında hazır olur mu? Yarın ava çıkıyoruz.
Az kaldı. Şu kısımları biraz yağlayacağız.
Harika. Biz komşulara haber verelim.
Bunun için önce bir şef tayin etmeli. Sen diğerlerinden daha deneyimlisin. Bu yüzden kumandayı senin almanı öneriyorum.
İyi bir seçim.
Ben de bir balina avcısıyım ve büyük bir şefim. Bu yüzden avı ben yönetmeliyim.
Tabii tabii. Ama başka bir zaman şef tayin edildi.
Bakın. Yavaşlayın. Karnını gösterene kadar bekleyin. Benim işaretimle birlikte önce zıpkınlar fırlatılacak. Şimdi hep birlikte.
İşte bu.
Çok güzel bir şey yapmışsınız. Görebilir miyim?
Evet, hadi, evet. İmdat! İmdat, boğuluyorum.
Hadi git kıyafetlerini kurula yoksa hepsi çürür.
Tamam ama önce biraz işim var.
Hayır olmaz, buraya kadınların girmesi yasaktır, tamam mı?
Biliyorum. Bunu eşime verebilir misiniz acaba lütfen?
<laughs> Senin karın benimkinden çok daha ince, biliyor musun?
Evet öyle ama seninki benimkinden daha konforlu.
<laughs> Ha, peki değiştirmeye ne dersin? Bakalım ne olacak?
Harika bir fikir. <laughs>
<laughs>
Bu güzel yemekleri sana patronun gönderdi. <laughs> <laughs> Karısı kilot giyiyor, eminim onu pataklıyordur da. <laughs> Zevkli mi bari ha? <laughs>
Sakin ol, çok komik. Sen de pataklanmak ister miydin? Bu hoşuna gitti mi ha?
Affedersin şef.
Ha? Hayır, onları avlama. Bize yardım edebilirler.
Baksana çok zayıflar. Yiyecek fazla bir şeyimiz yok.
Pierre haklı. Bu hayvanlar işimize yarayabilir. Göreceksiniz. Bankizler zamanla koylara ve boğazlara ulaşacak ve balinaların geçişini engelleyecekler. Bu yüzden Tuliler kuzeyin fethi için yola çıkacak. Behringi ve Grönland'ı birbirinden ayıran bölgede 12.000 kilometre yol kat edecekler. Burada başka kabilelerle de karşılaşacaklar. Mesela Doğu'nun Dorsetleri gibi. Zamanla uygarlıkları, el becerileri gelişmiş yeni göçmenlerin karşısında yok olup gidecektir. Aynı dönemde Avrupa'nın kuzeyinde bir yerde yeni yerler keşfetmek için yanıp tutuşan başka halklar da vardır. Normalar ya da Vikingler. Kızıl Erik Grönland'dan çok fazla öteye gidemeyecektir. Bundan 40 yıl sonra iki gemi yeni dünyaya ulaşmayı başaracaktır. Kumandanları Totwin Karlsevn adında biriydi.
Tam karşıda bir kara var çocuklar. Oraya ilk ayak basan biz olacağız.
Çabuk gelin. Kocaman iki kayıkları ve tuhaf hayvanları var. Ne yapacağız üstad?
Yabancılar iblistir. Hepsine gününü gösterelim.
Hayır, hayır, sakin olun. Önce gidip bir bakmak gerek ama dikkatli olmanızda yarar var. Onlara biraz balina eti götürün. Belki de açtırlar.
Bak şef, insanlar var.
İnsanlar mı? Ne demek insanlar? Ne dedi? Hiçbir şey anlamadım. Sanırım bunlar insanların dilini konuşmuyor.
Ha, duydun mu? İnsanların dilini konuşmuyor.
Pekala, al şunu diğerlerine tattır.
Aslında hiç fena değil. Çok iyi görünüyor.
Birbirlerinin dilinden hiçbir şey anlamasalar da iki grup arasındaki ilişki ilk başta dostça sayılırdı. Ama bu durum uzun sürmeyecekti.
Hayır hayır olmaz. Tek bir parça yeterli değil.
İşte size 3 parça. Şimdi oldu mu?
Hayır olmadı. Belinizdeki şeyleri verseniz olur.
Hayır, kılıçlarımızı vermemiz yasaktır.
Hı?
Ha? Şuraya bakın, biri kılıcımı çaldı.
Yabancılar çok kötü. Bizi soyuyorlar. Bizi öldürüyorlar. Onları buradan kovmalıyız. İleri!
Hepiniz bana katılıyor musunuz? Burası bizim için yaşanmaz hale geldi. Çok tehlikeli. Gitsek iyi olur.
Derken Vikingler Grönland'a doğru yola çıkarlar. Oradan da kendi ülkelerine. Böylece kuzeyin tek sahibi Eskimo'lar olur. Tek sahibi mi dedim? Bunu göreceğiz. Ülkenin zenginliği tüccarları ve kürk meraklılarını kendine çekecektir. Bunlar asla elit kişiler değildir. Alkol, soygun, tecavüz, cinayet, hastalık ve açlık kol gezecektir artık. İşte yeni gelenlerin bulacağı hediyeler. Eskimo'larsa zamanla etkilerini yitirecekler. Günümüzde onların torunları bu mesleği çok daha modern yollarla yapıyorlar. Mazotla ısınıyorlar, prefabrik evlerde oturuyorlar.
Il était une fois les Amériques, c'est l'histoire que je vous ai contée. Il était une fois les Amériques.